Tokyo Camii'nde bayram namazı 3 defa kılındı cümlesiyle başladığım video YouTube'da 1.1 milyon izlendi. O zaman dedim ki bir de neden Tokyo Camii'nin mini tarihi hakkında bilgi vermeyelim. Kısaca anlatacak olursam 1917'de Rusya'da ihtilal olduğunda birçok Müslüman ülkeden ayrılmak zorunda kalmış ve son durak olarak da Japonya'ya gelmişler. 1928 yılında Japonya hükümetinin izniyle Mektebi İslamiye isimli bir mektep kurulmasına izin verilmiş. Okul 1935 yılında Shibuya tarafına Japon hükümetinin desteğiyle taşınıyor ve 1938 yılında okulun yanına bir tane cami inşa ediliyor. İlerleyen yıllarda Tokyo Camii'nin yapısının bozulması sebebiyle 1986'da cami yıkılıyor. Eski adıyla Mahalle-i İslamiye Derneği, yeni adıyla Tokyo Türk Derneği yeniden cami olarak inşa edilmesi üzerine burayı Türkiye Cumhuriyeti'ne hibe ediyor. 30 Haziran 1998'de caminin yapımına başlanıyor. Türkiye ve Japonya hükümetlerinin de desteğiyle 30 Haziran 2000 yılında cami faaliyete geçiyor. Daha detaylı bilgi almak için Tokyo Camii'nin resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için 60 Eksi'yi takip etmeyi unutmayın.